İlahe illa huve aleyhi tevekkeltü ve huve Rabbul arşil azim. Bu dua. Zaten bu duaları Anadolu'daki Müslüman insanımız bilirler. Hasbunallah derler. Hasbiyallah derler. Herhangi bir şey olduğu zaman hemen bir la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim der. Çünkü insanın bu yaptığı işlerine yani başka sebeplerden dolayı, evet, şeytan kışkırtır veyahut da göremediğimiz bu varlıklar, cin dediğimiz şeyler ki siz üç harf diyorsunuz, üç harf, pardon üç harfli diyorsunuz. Yani neyse, o da ayrı bir husus. Bunlar müdahale edebilirler. Veyahut da canımızı herhangi bir şey sıkmış olabilir. Birisinin davranışı değil mi? Gelir size tasavvur. Sen ne dersin? Hasbiyallahu, hasbunallah, hasbunallah. Allah bana yeter, bize yeter manası. Veya hasbiyallah. Yani bana sataşma, Allah bana yeter ya, Allah her şey. Bu aynı zamanda nedir? Bir duadır. Ya Rabbi, şu adam bana sataşıyor, şu kişi şöyle diyor. Yani bunu sustur, bana böyle gelmesin veya bana yardım et şekli dua artık şey olur. Onun için.